Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Evet. Gezimizde şu anda yine dere yaylalarından Sülek, Sülek'te neydi hocam? Buz Deliği mevkideyiz.
Buz deliği.
Turgay Şenol'a selam olsun.
Kime?
Adını yazmış dağlara.
Turgay Şenol. Evet hocam, şimdi eskilerden anlatırsanız buradaki yaşamış olduğunuz hikayelerden, anlardan.
Evet. Anılarım açığa son anım ilkokul üçüncü sınıfı bitirip dörde geçtiğim yıl.
Evet hocam.
Bu Sülek Yaylası'nda son çobancılığımı yaptığım yıl benim. E, o yıllarda yüze yakın büyükbaş hayvan otlatmakla sorumluyduk. Buz deliğinin üstündeki şu kayalık bölgede hayvanlarımız gündüz sıcaktan dinlenmeye geçtikten sonra hareket saati gelmeden önce biz bu buz deliğine gelir, billur görünümlü buzları çıkarır, Temmuz Ağustos aylarında taşın üstüne kırar yer, ondan sonra otlatmaya giderdik.
Evet. Şurası mı hocam?
Şu anda çekimini yaptığınız yer.
Buz değil.
Yer altından gerçekten çok şiddetli bir hava akımı var. Hissedilir derecede.
Büyükçe taşların üzerinde gidiyoruz.
Ama sağlam basalım. Taşlar oynayabilir.
Hüseyin'i takip ederek. Hocam nerede mağaramız?
Şu taraf galiba.
Şu bölge, şurası bak, özellikle şu arada yer var. Yalnız sadece
Önden geçiyor hocam.
Hocam sizi öne alın.
acele etmeyin, tamam mı? Sağlam basın kayalara. Ayağımız kaymasın. Şuranın altında da var bir yer. Girmek ister miyiz oraya önce? Bir yer şuraya geçelim önce.
Hocam siz neresi büyük yerse oraya geçin.
Şunu bir şey yapın bakalım. Bırakın şöyle bir yere.
İçinde yeriz hocam.
Ha? Acele etme, gel.
Serinse, serinse içinde yiyelim hocam.
Gel.
Yandık çünkü sıcakta.
Evet.
Evet, soğuk esiyor. Ve muhteşem bir kek kokusu var burada.
Ben daha akımı alamadım.
Gel Yakup.
Evet, şimdi biraz farklı.
Evet. Şurası esas buzun en son böyle kaldığı delik burası. Buradan inebilirsek iki ineceğiz. Çünkü şu şekilde geçiyorduk çocukluğumuzda.
Oo.
Buradan geçiyor.
Ya. Evet. Dikkat et.
Aşağıya doğru gidiyor.
Evet.
Ama geniş bir...
Buraya çok inmişim de tabana.
Evet.
Bilmiyorum. Şu anda kar olma ihtimali olsa yine inerim.
Evet, çok derin.
Evet.
Aşağıda taşların araları var. Tabii bizim girme ihtimalimiz yok gibi görünüyor hocam.
Yaklaşırsanız buradaki... Evet. Şurada, şuradaki hava akımını hissedebilirsen bakın buz gibi geliyor gerçekten.
Giremeyiz yani.
Buraya da geliyor.
Evet.
Burada yine bir isim var. Ne diyor?
Taha bilmem ne yazmışlar kimse.
Bir şarkı vardı, ismi aklıma
İmzasını.
İsimleriyle yaşasınlar.
gelmiyor da. İsmini dağlara yazdım bilmem ne diyordu.
Bana bir taş verebilir misiniz?
İşte taş verebilir misin?
Hüseyin. Şöyle küçük bir taş verirsen abisi buranın da derinliğini ölçebiliriz. Ver bakayım. Ne kadar gidecek? Fazla değil. Ama kesinlikle yer altıyla bağlantısı. Çünkü bak şu andaki hava akımını hissediyor musun burada?
Muhakkak hocam o.
Hüseyin gel şöyle yaklaş biraz abisi, bak buz gibi geliyor buradan gerçekten bak.
Vallahi hocam benim burnuma türlü türlü kek kokuyor, başka kokuyor.
<laughs> Herkesin bir hastalığı var derler işte. Belki de şuranın altından geliyor olabilir. Çok soğuk gerçekten.
Normalde buz oluyordu değil mi hocam buralar?
Evet.
Aşağıda mı oluyordu? Tabii bu yüzden.
Yani burası dolardı.
Hı hı.
Tabii bu bahsettiğimiz mevsim gerçekten Temmuz-Ağustos ayları.
Tabii eskinin iklim şartlarıyla bu şartlar.
Temmuz-Ağustos ayları tabii eski yıllara göre dağlara daha çok karın yağdığı yıllar.
Bu sene kar da yağmadı hocam.
Ki bundan en az bir kırk beş sene öncesinde falan bahsediyorum ben.
Ama burası dediğimiz gibi neydi? Buz.
Sülek Yaylası'nda e, buz deliği, buz deliği denilen yer.
Dere hudutlarında buz deliği. Evet. Bugün bayağı ki ismini duyduğumuz zaman gelme fırsatımız olmayan yerleri gezmiş,
Evet.
Buyurun Halil İbrahim sobası.
görmüş olduk.
Evet.
Şimdi sırada
Bir yemek molası mı vereceğiz?
yemek molası.
Şurası gölge serin. İstersen bu tarafa geçelim.
Şimdi Yakup, şu aşağıda bir yer daha var abisi bak, daha soğuk hava.
Evet.
Ben bulayım seni çağırayım oraya. Gel, gelmek istersen.
Hocam aç ay oynama.
O hocam karnımızı doyuralım.
Önce karnımızı doyuralım.
Tamam, tamam.
Yeter. Havamızı aldık. Serin serin.
Tamam. Yani
<laughs> Ondan sonra da yolumuza.
bak, onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz mevki eskiden hocamızın da anlattığı gibi buzları alıp şimdinin meybuzları meybuz olarak buz olarak yalandığı günümüzde eskinin çocukları da buradan buzları kırıp tabi dediğimiz Temmuz Ağustos aylarında getirip yaylada aynı meybuz gibi e, yalıyorlardı. Şimdi hocamızın da anlattığı gibi bizim annelerimiz, babalarımız, abilerimizin geçmişinin geçtiği, ömrünün geçtiği bir yer. Günümüzün gençliğinin ise asla geleceğine yön vermediği, yani sokağından bile geçmediği yerler. Bugün güzel bir gezi oldu. İki tane yeri gezmiş olduk. Mehmet Uçar hocamıza teşekkür ediyoruz. Zamanımız kısıtlı olduğu için daha fazla gezi yapamadık. Ama gerçekten buradan gezsek bile rehberimiz olmadan bulabilme şansımız yoktu. Gönence kültüründe devamlı olarak zikredilen mevkilerde görme şansımız oldu. Hocamıza teşekkür ediyoruz.